İmamlarımızın bütünün ziyareti ve bilhusus İmam Rıza aleyhisselamın ziyaretinde hadislerde şöyle geçer. Buyuruyor ki, İmam Hüseyin'i ziyaret eden veya İmam Rıza'yı ziyaret eden, diğer imamlar da buna dahildi, arşta Allah'ı ziyaret etmiş gibiydi. Haşa, Allah cisim değil. Hani Peygamberimiz nasıl diyoruz arşa gitti yüce Allah'ın huzuruna, bu anlamda bir manevi ziyaretten bahsediyor. O kadar üstündür ki bugün ben bu ziyaretin felsefesini size anlatmaya çalışacağım. Nedir bu ziyaretin hikmeti? Her şeyden önce İmam Rıza aleyhisselamın ziyaretiyle ilgili diyor ki, İmam Rıza'nın ziyaretine giden bir insana kabul olmuş yedi, yetmiş haccın sevabını verirler. Hatta bazı şeylerde var yetmiş bin haccın. Nedir bu hikmet? Yani normalinde bir adam zahmet çekir, hacca gidir, vacip amelini yapıyor ve kimi zamanda belki mümkün hiç kabul görmüyor. Ama imamların ziyaretine gittiğimiz zaman çok olağanüstü bir şeyden bahsediyor. Evet, bir nokta daha buyuruyor. Hadisler diyor ki imamların ziyaretine gidenlerin günahları affolar. Hem geçmişteki günahları hem de gelecekteki hataları affolar. Bir başka husus daha getiriyor. Bu da çok önemlidir ve çok manalıdır. Ne diyor? Diyor ki imamların ziyaretine gidenler mahşer günündeki peygamberimize nurdan bir minber kurulacak. Resulullah'ın o nur minberinin etrafında yer alacaklar imamların ziyaretine gidenler. İmam-ı Musa Kazım aleyhisselam buyuruyor ki, bu özellikle bu cümle İmam Rıza ile ilgili. İmam Rıza'nın ziyaretine gidenlerin sevabı Bedir, Bedir'de şehit olan şehitlerin sevabıdır. Çünkü Bedir İslam'ın ilk mücadelesiydi. Çok büyük bir e, sevabı vardır. Evet, İmam Rıza aleyhisselamın kendisi buyuruyor ki, benim ziyaretime gelen insana ben üç yerde yardımcı olacağım. Bir, amel dosyaları kıyamet gününde dağıldı, dağıldığı zaman sağ el mi sol el mi ben diyor orada senin yanında olacağım. İki diyor, amellerin ölçüldüğü zaman diyor sizin yanınızda olacağım. Dört ki çok önemliydi, hepsi çok önemliydi. Sırat köprüsü ki Allah hepimizi o köprüden rahat geçme noktasında muvaffak eylesin. Sırat köprüsünde yanınızda olacağım. Elinizden tutacağım. Evet, peki şöyle bir baktığımız zaman bakın dostlar, hiçbir müstahap amelde imamların ziyareti noktasında verilen sevap verilmemiş. Birçok Müstahap amel var. Birçok Allah'ın bize e, sevap, sevap vaat ettiği sünnet ameller var. Ama hiçbirinin mükafatı Ehl-i Beyt'in ziyaretine eş değil. Ehl-i Beyt'in ziyaret sevabı hiçbir müstahap amelle kıyas edilmez. Hiçbir müstahap amelle kıyas edilmez. Ancak burada birkaç madde var. Birinci madde budur ki hangi ziyaretçiye bu sevaplar veriliyor? İşte birinci madde budur. Bir, imamlar kendisi getirmiş. Birinci, o ziyaretçi ki gittiği o makamı tanıya, ben nereye gidiyorum? Bu imam kimdi? Bunun vazifesi nedir? Vilayet makamını tanıya. Onun Allah tarafından hüccet olduğunu, Allah'la kul arasında vasıta olduğunu, peygamberin temsilcisi, aynası, kopyası olduğunu, konuşan Kur'an olduğunu, onsuz Allah'a gidemeyeceğimi, o gerçekten sırat-ı müstakimdi. Bu ilkeleri idrak ederek imama gitmesi esastır. Bir mesele budur. Niçin bu kadar sevap verilmiş? Evet, bir noktada şöyle bir şey var. Yani eğer gerçek marifet dediğimiz imamı anlamak, tanımak olsa, gerçek imamı tanımanın içinde Allah'ı tanımak var, Resulullah'ı tanımak var ve maadı kıyameti tanımak var. Ziyaret-i camie onuncu imamımızın imamların misyon ve karakterini, şahsiyetini anlatan bir e, ziyarettir. Ziyaret-i Cami-i Kebire. Orada aynen İmam-ı Ali Naki aleyhisselam şöyle buyuruyor. on iki imam erkanen li tevhidihi. Tevhidin direkleridir, sütunlarıdır. Eğer istiyorsan gerçek bir müvehhid olasan, Allah'ın tekliğini ve birliğini doğru idrak edesen, bunun yolu, bunun direği, bunun dayanağı on iki imamdır. on iki imamsız hakkı ile Allah'ı anlamak, idrak etmek, tanımak mümkün değil. Onun için imamlarımızın ziyareti demek ki, istiyorum bu noktalara dikkat edesiniz. Çok çok önemli birkaç maddedi. Kaş not da edeydiniz. İmamların ziyaretleri sadece müstahap bir ibadetten ibaret değil. Sadece bir sünnet amel değil. İbadetin yanında En önemli maddelerden biri itikadi bir meseledir. İnanç meselesidir. O kadar önemli bir meseledir ki hani Peygamberimiz buyuruyor ya, ene medinetul ilm, ben ilmin şehriyim. Eğer bu şehre gelmek istiyorsan Ali bu şehrin kapısıdır. Onunla bana geleceksin. Onunla bu şehre geleceksin. Onunla Allah'a gideceksin. O zaman imameti tanımak yani aynı zaman itikadı düzeltmekti. Sağlam, düzgün, Allah'ın istediği bir hak inanca ulaşmaktı. İkinci bir husus, neden imamların ziyareti bu kadar önemlidir? Çünkü imamların insanın itikadında, insanın ahlakında, insanın yaşamında ve amelinde etkisi ve tesiri tartışılmaz bir meseledir. İmamlarla taassup, çıkar, manfaat hesabı olmaksızın tanışanlar gerçekten İslam'da baki kalmışlar. Gerçekten maneviyatı yaşamışlar. Gerçekten Kur'an'ı idrak etmişler. Onun için şöyle bu cümleyi diyoruz. Aynı ziyareti camiadedir. Eşhedü ennekum kelimetut takva. on iki imam. Siz takva kelimelerisiniz. Ne kadar güzel. Gerçekten Ebu Selt kardeşimiz, Allah onun öz bedenine, ruhuna, eşine, hanımına, çoluk çocuğuna, Ehl-i Beyt'in bu akşamda, bu gecede duasını şamil eylesin. Her bir adları bir nurdu. Kelimetut takva. Sizin kendiniz takva kelimesi sözcüğü sizsiniz. on iki imam takva sizsiniz. Ve babul huda. Siz hidayet kapısısınız. Siz olmadan insan insan olamaz. Siz olmadan maneviyat yoktu. Namazın ruhu yoktu. Orucun ruhu yoktu. Haccın ruhu yoktu. İnni eteveccehu ilallah bihubbihim. Bir hadisi şerifte bu geçmektedir. Allah'a gerçek yüz tutmak, Allah'a gerçek sığınmak onların muhabbetiyle mümkündü, onların sevgisiyle mümkündü. Budur ki demek ki Ehli Beyt'le bağ kurmak, Ehli Beyt'in gerçek marifetinin içinde tevhid var, nübüvvet var, maat var. Yani bu konulara aynen böyle bakalım ve böyle değerlendirmiş olalım. Niçin Ehli Beyt çok önemli noktalardan biridir. Çok adam yaşamında boş adamdı, boş. Yani Bilmiyor ne sonu ne olacak. Yani doğrudan ortada birisiydi. Onun için Ehl-i Beyt'le bağ kuran bir insan ortada şaşkın, hayran, hayret içinde kalan bir insan değil. İlkeliydi, hedefliydi, amaçlıdı. Her geçen gününün manası var ve budur ki Ehl-i Beyt'le bağ kurmak insanı o boşluktan, boş düşünceden, boş hayallerden kurtarmaktadır. Ve diyoruz ki Ehl-i Beyt'in tamamının ziyaretinde bu var. Esselamu aleyke ya nurallah fi zulümatil erz. Bu yerin karanlıklarında ışık olan Allah'ın ışık veren imamları, velileri, hüccetleri, kılavuzları size selam olsun. Yerin karanlıklarında bizi aydınlatan nurlar size selam olsun. Minaren veya menaren fi biladihi, şehirlerin ışığı, nuru sizlersiniz. Evet, bir başka hususa dönüp baktığımız zaman niçin insan ahireti unutuyor? İmam Ali, iki cümleyle bitiriyorum. İmam Ali aleyhisselam diyor ki ay beni sevenler bu dünyanın yapısında var. Herkes bu dünyaya yüz dönerse ahireti unutacak. İşte sizi bu dünya yapısından çekip çıkarıp ahirete hazırlayacak şey Ehl-i Beyt'tir, Ehl-i Beyt'tir, Ehl-i Beyt. Niçin Ehl-i Beyt'e tevessül edelim? Niçin Ehl-i Beyt'e sığınalım? Çünkü Ehl-i Beyt'e sığınmak her anımızda ahireti bize hatırlatacak. Dönün bakın Ehl-i Beyt'i tanıyan müçtehitlerimize, alimlerimize, müminlere, şehitlere durmadan yad edeceğiz. İslam'ın şehidi olan, İslam'ın fedakar şehidi olan Hacı Kasım Süleymani'ye baktığımız zaman onun çehresinde doğrudan vilayetin nuru var idi. Onun çehresinde Hüseyin'in nuru var idi. Hazreti Abbas'ın nuru var idi. Onun çehresinde, onun hal hareketinde. Onun için İslam camiası özgürlüğü insana isteyen bütün insanlık o insana hayran kaldı. O insanın rütbesinden, derecesinden değil, o insanın Ehl-i Beyt'le olan bağı, Ehl-i Beyt'le Allah'a ulaşması, Ehl-i Beyt'le Kur'an'ı derk etmesi, evet budur ki bütün ahiret düşüncesi ne kadar güzeldi. Bu cümleyi yarın özellikle kendim de yazacağım. Not etmişim. Çok çok anlamlı bir cümlede Emirül Mümininden. Siz de kaleminiz varsa yazın, asın evinize. Ne buyuruyor İmam Ali? İmam Ali'nin sözü budur.
Buyuruyor ki hidayet lambasından aydınlığı aktaran akıllar neredesiniz? Hidayet lambasından ki on iki imamdır, on dört masumdur. Hidayet çırağından ışık aydınlık arayanlar, ışık aydınlık arayan akıllar neredesiniz? Aynen İmam Ali'nin sözünün tercümesidir. Hidayet çırağından aydınlık arayan akıllar neredesiniz? Bu Emirül Mümininin